Güzelce yıkadım. Bir su döktüm. Bu ikinci suyu. Sonra süzgüye alıyorum. Sularının sarkmasını bekliyorum. Bu şekilde. Merhaba değerli takipçilerim. Servin'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere baharın gelişiyle birlikte fresh, sağlıklı, yaprağın suyunu haşlamadan atmadığımız için çok sağlıklı oluyor. Kalsiyum deposu. Asma yaprağı boranisi yapacağım. 250 gram taze asma yaprağım var. Maydanozum, nanem, dereotu, küçücük bir baş da şöyle tane tane koyacağım. Taze sarımsağım var. Bir büyük baş taze soğanı doğradım irice. Yeni soğanlarımız şeker gibi. Bir kısmını yaprağını doğradım bu şekilde. Şimdi nasıl doğrandığını göstereceğim. Zeytinyağlı bir yemek. Hafif. Bir bardak pirincim var. Pirincimi sıcak suyla yıkayacağım. Şimdi yıkadığım için yapraklarım dağıldı. Tekrar topluyorum. Şu şekilde dolma haşlamadan önce yaptığımız gibi üst üste koyuyorum. Yapraklarımı bu şekilde. Daha sonra şu iki ucunu kıvırıyorum bakın. Şu saplarını kesiyorum dipten. Bu şekilde. Daha sonra şunu şöylece kıvırıyorum. 1 santim kalınlığında yapraklarımı doğruyorum. Daha ince olmasın, içinde kayboluyor yapraklar. Çünkü bunlar çok taze. Şu şekilde bütün yapraklarımı doğruyorum. Şu yapraklarını alta alıyoruz. Şöyle kıvırıyoruz. Saplarını kesiyoruz. Daha sonra şöyle rulo yaptığımız bir çay bardağına yakın zeytinyağımız var. İçerisine iri doğramış olduğum bir büyük soğanım var, kuru soğanım. Soğanımı pembeleşinceye kadar sote edeceğim. Kabuklarını soymuyorum. Çok taze küçücük sarımsaklarım. Sarımsaklarımı da 1-2 soğanla kavrulmasını bekliyorum. Aroması çıksın. Kendi yapmış olduğum videosunu çektiğim, lütfen izleyin bu salça videomu. Salçam çok kaliteli oldu. Bir yemek kaşığı ev salçası. Yine kendi çekmiş olduğum videosunu izleyin lütfen. Biber salçam.
Kavuruyorum. Çünkü renginin çıkmasını istiyorum. Biber salçamın, domates salçamın. Salçanızı kavursanız mide yanması yapmaz. Kavurmazsanız asitlik oranı daha çok artıyor. Şu anda lezzet arttı. Süper oldu. Evet, salçamız da kavruldu. 1 çay kaşığı karabiber. Tuz koymuyoruz çünkü salçamızda tuz var. Daha sonra doğramış olduğumuz taze asma yapraklarını kavuracağız. Şimdi ocağın altını iyice kısık ateşe alıyorum. Hafif buharla biraz yumuşasın, sonra kavuracağım. Buharıyla yumuşadı yapraklarımız. Bakın rengi de sarardı. Şimdi biraz kavuracağım. 1-2 dakika hemen kapağını kapatırsanız buharla bu kadar kolay oluyor. Şifa deposu, kalsiyum. Sütten 7 kat daha fazla asma yaprağında kalsiyum varmış. Yaprağı mutlaka bu şekilde biraz kavurun. 2 su bardağı kaynak suyu ilave ettim. Şimdi üzerine yıkamış olduğum pirinçleri ilave edeceğim. Şimdi üzerine pirinçlerimizi ilave ediyoruz. Sıcak suyla yıkadım ama bekletmedim. Bardağa suyumuzu koymuştuk. Şimdi kontrollü bir şekilde takip edeceğiz. Sıcak su ilavesi yapabilirim. Açıklamalar bölümünde içerisine ne kadar sıcak su girdiğini yazacağım. Lütfen açıklamalar bölümünde okuyunuz. Şimdi bir su bardağı sıcak suyu da ilave ediyorum üzerine.
Bu aşamada dereotumu doğramış olduğum dereotumu ilave ediyorum. Maydanozla nanemi piştikten sonra üzerine koyacağım. Dereotunun aromasının yapraklara geçmesini istiyorum. Onu önceden koyuyorum. Tekrar karıştırıyorum. Kapatıyorum. Kısık ateşte kahve ocağında pilav gibi pişmesini bekliyorum. Dolma pişirir gibi aynı. Bu dağınık şekli. Yemeğimiz suyunu çekti. Bakın, pirinçlerinden, yapraklarından alıyorum. Pişmiş mi diye bakıyorum. Evet, şahane pişmiş. Hemen ocağın altını kapatıyorum. Yarım saat yemeğimiz zeytinyağlı olduğu için demlenecek. Suyunu çekecek. Asma yaprağı boranim yarım saat dinlendi. Şimdi üzerine yeşilliklerini koyup karıştıracağım. Taze nane ve maydanozumu üzerine bırakıyorum. Bu aşamada yarım saat dinlenmiş olan boranimi, asma yaprağı boranimi karıştırıyorum. Taze asma yapraklı boranim hazır. Sunum tabağıma alıyorum. Çok sıcak, daha soğumamış. Sarımsaklı, sarımsaksız tercih size kalmış. Hepinize afiyet olsun. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Şöyle sizin için tadıyorum. Biraz da yoğurdundan alayım. Arkadaşlar muhteşem. Ağzınızda zaten dolma gibi oluyor. Yaprak dolması ağzınızda ama lezzet muhteşem. Hepinize öneriyorum. Afiyet olsun. Çok güzelmiş.